Hepinize merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Tarımcı hala bitmedi. Demir arayışına çıkıyoruz bugün. Demirle kova alacağım ve daha iyi yapacağım tarımı. Bu ne lan? Böyle bir havuz olması bir yandan. Havuzun içinde maden olması normal mi? Neyse. Şuradan kazıp gideceğim. Bismillah diyoruz ve basıyoruz. Aa, taş. Granit. Granit de çok zorlanıyor asıl bu arkadaşlar. Taş ve granit de acayip zorlanıyor. Hadi onu yaparsın. Bir anda demir çıkıyormuş. Nasıl mı çıkacağım arkadaşlar blok koymadan? Merdiven yapacağım. Anlatayım sonra. Demir çıktı. Demir çıktı. Demir çıktı. Demir çıktı. Ben burada arkadaşlar bakın böyle gideceğim işte. Hoppa. Hop. Buradan da çıktım. Buradan da böyle çıktım. Okula bakın demir bulduk sonunda. Şimdi buradan böyle full kazacağım ve yukarı çıkacağım. Havada bu kadar mı kayabiliyoruz? Yok. Ne lan, ben atıp mı kırıyorum? Bir sürü kırık taşım var. Onu yukarı çıkamıyorum arkadaşlar. Mecbur buradan blok koyacağım. Buradan da koyabilirim. Böyle azıcık koyayım. Böylece azıcık. Bir dakika lan, ben niye buradan uğraşıyorum ki? Buradan yapabilirim. Cilalı granit mi? Bir dakika lan, çekil kenara, sen de çekil. Biz de çekilin. Bakın arkadaşlar, ikisini de böyle buraya yerleştiriyorum. O odun yok. Mecbur buradan böyle ilerleyeceğiz.
2 ilerliyorum. Artık tahta kazmam böyle kırılana kadar. Pek kırılana kadar. Granite ulaştık. Şöyle biraz da toprakla ilerleyek. Tamam. Tamam. Bir dakika sonra varmışız. Hadi. Hadi. Az bir şey kaldı. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Bundan sonra zaten karanlık olmaz imkansız. Atlamayacağım arkadaşlar zaten ondan sonra. Öyle parkur yapacağım. Merdiven yapıp bir sürü de. Yani bana bir sürü odun gerekiyor anlaşılıyor. Ama lan ne oldu? Bir dakika, bir kır şu olayı. Oğlum. Oğlum ne oldu oğlum? Bir dakika lan. Oo, ben ne kadar şanssızım ya. Oh. Şerefsiz. Birazcık da bununla kıyacağım. Aslında arkadaşlar iki tane alsam yetecek. Kıydığım gibi gidiyor dedim. Ben de tahta çapayla kırayım. Ne demişler arkadaşlar? Fasulye yoksa pasta ye demişler. Ben de baltam yoksa çapayla kıyacağım ağaçları. Yeter. Gidiyoruz arkadaşlar, bir dakika. Kaç oldu?
Hey dostum merhaba. Ha, acıtmayacak. Merak etme, acımayacak. Lan balık mı öldürüyorsun lan? Merhaba balık adamlar. Merhaba. Geliyorum. Bir dakika bekleyin beni lan. Buraya hızlı ineyim. Gel buraya. İnce dön ince. Ula biraz bekle, fazla kaldık, fazla kaldık, fazla kaldık. Çıkmadı, çıkmadı. Siz de gördünüz, bir anda çıkmadı orada. Neyse devam edelim. O ne lan ne? Oğlum acaba bunu öldürsem de çıkar mı lan? Şansıma deneyeceğim. Et bile çıkmadı. Aa, ama büyük var orada. Tek istediğim full day set olmak lan. Aslında gemi yapıp buralara yolculuk edebilirim. Arkadaşlar ben hemen gemi yapıp geliyorum. Bekle. Arkadaşlar hatta vazgeçtim çünkü gemiyi bulduk lan. Şu hayatta Minecraft'ta bir anda demirliğim varken ölüp bir anda en baştan demir bulmak. Ve bir sürü de taşının olması. Evinin de hazır hali olması. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Aa vallahi burası galiba. Burası mı? Bir dakika arkadaşlar bakayım bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Galiba buldum arkadaşlar. Oo, 24 tane yapılıyor. 25 tane oldu hatta. Uf. Kılıçlar hadi. Bir dakika. Sopa yapmalıyım ilk önce. Burada. Az bir şey yapsam. 3 sopam var. Bence yeterli. Bunlarla bir tane kazma. Lan. Oğlum kazma niye yapamıyorum ben? Ulan. Nasıl yaptım ben onu?
Nasıl oğlum, bir dakika lan. Arkadaşlar bir dakika, ben yapıp geliyorum. Demirliği bulup geliyorum, bekle. Arkadaşlar şuna bakın.
Ya baba ya.
Ben bunu öldüreceğim bir dakika.
Arkadaşlar aşağıda ama.
Gel gel gel.
Siz beni yemek vaktinde çağırırsınız. Ben aşağıya gidip de gel.
Arkadaşlar hepinize bay bay, güle güle. Bay bay. Abone like atmayı.